Size önce benden hoşlanan, sonra da benden hoşlanmayıp benim peşimden koştuğum kızı anlatıyorum. Let's go. Şimdi ben lisedeyken bizim yazlığa gittim, tamam mı? Ve orada benim bir tane aile dostumuzun kızı vardı. Ve annesi durmadan diyordu ki bu kızı sana vereceğiz, bu kızı sana vereceğiz, bu kızı sana vereceğiz, bu kızı sana vereceğiz. Sonra kız benimle buluşmak istedi. Ben de onunla buluşmak istedim falan. Biz bu kızla yazdığım bir tane parkında her gece buluşmaya başladık. İnanılmaz sohbetler ediyoruz. Çok kaliteli vakit geçiriyoruz falan. Sonra o yazın sonunda kız bana böyle bir deniz kabuğu verdi falan. Ben onu saklıyordum, kaybetmişim. Neyse. Ondan sonra aradan 2 sene geçti. Çünkü bu kız o sırada Trakya bölgesinde oturuyordu. Ben de İstanbul'a geçecektim üniversiteden dolayı ve hani o sırada bir sevgililiğe başlansa hiçbir şey mantıklı olmazdı. Sonradan 2 sene geçti. Tamam dedim, artık kız da İstanbul'a geçiyor. Yazın dedim buluşalım. Sevgilisi var. Mükemmel dedim. O yaz tamamen şey yaptı. Bir sonraki yaza geçtik. Bu sefer benim sevgilim var. Onun da sevgilisi var. O yazı da es geçtik. Bir sonraki yaza geçtik. Benim sevgilim var, onun sevgilisi yok. Ve o yaz aldatıldığım yazdı zaten. Sonra ben sevgilimden ayrıldım ama o sırada o olaylarla mücadele ediyordum. O da bana destek oldu. Sonra bir sonraki yaza geçtik. Benim sevgilim yok, onun sevgilisi var. Ve özetle biz bu kızla hiçbir şekilde iletişim kurup birlikte olamadık, sevgili olamadık. Ve şöyle bir durum oldu. Yıllar içinde iki taraf da çok değişti. Ve en son benim ona attığım mesajda bana ne dedi biliyor musunuz? Ben de seninle görüşmek istemiyorum. Hayatta çok farklı yerlerde olduğumuzu düşünüyoruz. Vakit geçirmek istediğim insan değilsin dedi. İnsan böyle değişir mi? Yani böyle kırıcı olur mu? Ve gerçekten çok kırıldım. Anlatamam size. Neden hani benimle neden vakit geçirmek istemiyorsun? Gayet eğleniriz, kaliteli vakit geçiririz falan. Yani böyle bir mesaj atılır mı? Ne kadar değişmiş olabilirsin? Biz aynı yerde Trakya bölgesinde büyümüş insanlarız. Ve hayatında o sırada senin insan da yoktu. Bir erkek arkadaşın da yoktu. Benim de kız arkadaşım yoktu. Ve hani kimin başlattığının önemi yok ama sen başlattın. Sen başlattın bu muhabbeti. Neyse, zaten kim olduğunu kimse bilmiyor. Ama burada benim söylemek istediğim nokta, bazı durumlar vardır asla yaşanamayan ve insanın aklında kalan. Bu da benim geçen seneye kadar aklımda kalan bir konuydu. Yıllar sürdü ya. İnanılmaz. Benim bir tane daha böyle bir hikayem var. Onu da size anlatacağım. Ve bu kız ben ne zaman sevgilimden ayrılsam bana hep çok destek oldu yazın. Yemin ederim ilk sevgilimden ayrıldığımda da bana çok destek oldu. Aldatıldığımda da bana çok destek oldu. Bir şekilde benim zor zamanımda yanımda ama iyi zamanımda hiçbir zaman yanımda değil. İyi bir kız bu arada. Ama ben şunu anladım. Demek ki kader yani. Yani kader ikimizin bir